Kara gözlerine çekmiş sürmeyi, cübbesinde Resulün kokusu var. Gelişiyle tüm kalpleri eritti, bakışında Ömer'in celali var. Dedesinden almış İslam sancağı, menzil köyü sanki mahşer ocağı. Tüm ümmetin olmuş irşadın başı, duruşunda Hamza'nın heybeti var. Garip sofilerin olmuş babası, Sadatların göz bebeği sultanım. Tövbe verirken gözleri yaşlı, sözlerinde sıddık-ı ekberlik var. Dedesinden almış İslam sancağı, menzil köyü sanki mahşer ocağı. Tüm ümmetin olmuş irşadın başı, duruşunda Hamza'nın heybeti var.